Merhaba dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere oldukça lezzetli ve pek çok kişinin severek yiyeceğini düşündüğüm harika bir köfte tarifiyle geldim. Fırında mantarlı kaşarlı köfte. Birçok lezzetli köfte tarifi var, evet. Bu da onlardan bir tanesi diyebilirim. Şimdi dilerseniz hemen yapımına geçelim. Bir orta boy soğanı rendenin ince gözüyle güzelce rendeliyorum arkadaşlar. Mümkün olduğunca ince rendelemenizi tavsiye ederim ki kıymanın içerisine tam olarak nüfuz edebilsin soğan. 2 diş de sarımsağım var. Aynı şekilde gene onları da ince gözüyle rendenin. Güzelce soğanın üzerine rendeliyorum onu da. Sarımsak da köfteye ayrı bir tat ve lezzet verecek arkadaşlar. Soğanı ve sarımsağımızı rendeledikten sonra 400 gram kıymam vardı. 400 gram kıymamı da arkadaşlar karıştırma kabımın içerisine alacağım. Evet, kıymamı da koyduktan sonra galeta unum var. Yaklaşık yarım su bardağı kadar galeta unu kullandım. Baharat olarak 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da kimyon kullandım. Gördüğünüz gibi üzerine de bir tane yumurta kırıyorum. Son olarak da ekleyeceğim malzeme maydanoz arkadaşlar. Bir tutam maydanoz yeterli köftemiz için. Önceden yıkayıp kuruladığım maydanozumu oldukça ince bir şekilde kıyıyorum. Maydanozlarımı da kıydıktan sonra onları da köftenin üzerine, kıymanın üzerine alacağım. Ve hemen güzelce yoğurma işlemine geçeceğim. Ne kadar incecik kıyarsanız tabii ki daha güzel olur arkadaşlar. Köftenin içinde daha güzel dağılır. Hem de koca koca yapraklı vesaire de olmaması gerekir. O yüzden ben bir iki tur şöyle üzerinden ince ince kıyıyorum. Hemen karıştırma kabının içerisine kıymış olduğum maydanozları da son olarak alıyorum. İşte gördüğünüz gibi bütün köftenin malzemeleri bu kadar.
Hemen bunları güzelce yoğurmaya başlayacağım. Burada uzun uzun şöyle bir 10 dakika kadar güzelce yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Ne kadar güzel ve çok yoğurursanız o kadar çok köfteniz güzel olur. Kabın ağzını güzelce streçle ben yoğurma işlemini bitirdikten sonra streçle kapatıyorum ve buzdolabına dinlenmeye alıyorum köfte harcımı. Hemen sebzeli bölüme geçiyorum. Bir orta boy soğanı piyazlık doğruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle piyazlık şekilde doğradım. 2 diş sarımsağımı da küçük küçük halka halka doğruyorum. Soğanı ve sarımsağı şöyle güzel bir küçük kabın içerisine aldım. Bir tane kapya biberim var. Onları da ince şeritler halinde doğruyorum. 2 adet yeşil biberim var. Onları da şöyle gene jülyen şekilde doğruyorum. Onları da kenara alıyorum. 6 adet mantarım var. Siz bir miktar daha miktarını artırabilirsiniz isterseniz. Mantarlarımı da şöyle iri parçalar halinde doğruyorum. Kesinlikle çok küçük hale getirmiyorum doğrarken. Gördüğünüz gibi iri parçalar halinde mantarlarımı da doğrayıp bir kabın içerisine onu da alıyorum. Soğanlarım, sarımsaklarım, biberlerim, mantarım hazır. Bir de 3 adet doğranmış olan, ince doğranmış domatesim var. Tavla zarı şeklinde. Onu da kenara aldım. Şimdi köftelerimni küçük bezeler yaptım köftelerimden ki hepsi eşit miktarda büyüklükte olsunlar diye. Önceden ben bu şekilde mandalina büyüklüğünde parçalara ayırmıştım. Şimdi onları bir tepsinin üzerinde açıyorum. Şöyle büyükçe yuvarlak daireler haline getiriyorum köftelerimi. Sonra sıvı yağ dökmüş olduğum tavama alacağım köftelerimi, güzelce arkalı önlü kızartacağım arkadaşlar. Benim bu büyüklükteki köftelerden tam 6 adet köftem oldu. Hani bir tanesi bir kişi için ideal olabiliyor neredeyse. Yani o kadar büyüklüğü güzel oluyor arkadaşlar. Üzerine çünkü sebzeleri de gelecek. Yani büyükçe bir hamburger köftesi gibi düşünebilirsiniz her birini. Köftelerimi şöyle sıvı yağla 2-3 kaşık arasında sıvı yağ koymuştum. 2-3 yemek kaşığı kadar. Hemen sıvı yağ koyduktan sonra köftelerim yağ kızınca köftelerimi tavaya alıyorum. Güzelce yerleştiriyorum ki bütün köftelerimi aynı anda kızartmak için.
Evet, köftelerimin ilk koyduğum yüzleri kızardıktan sonra hemen diğer tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz rengi aldığı zaman köftelerimiz gayet güzel, bir tarafı pişmiş demektir. Şimdi diğer taraflarının pişmesini bekliyorum. Pişen köftelerimi, iki tarafı kızaran köftelerimi ben bir borcama alıyorum. Cam kaba, fırın kabına alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi fırın kabına köftelerimi yerleştirdim. Aynı köfteleri kızarttığım tavanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen aynı kızarttığım tavanın içerisinde önce soğanları sonra da sarımsakları ilave ederek sarımsak ve soğanları yağda şöyle güzelce bir soteliyorum. İçerisine ilk başta 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koymuştum arkadaşlar. Sonrasında gördüğünüz gibi bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave ettim ki daha iyi lezzet vermesi açısından. Biberlerimi şimdi ilave ettim. Soğan, sarımsak ve biberlerim şimdi güzelce tereyağı ile birlikte şöyle bir tekrar çeviriyorum. Mantarları ilave ediyorum. Mantarlarım da güzelce sotelendikten sonra bir tatlı kaşığı kadar minik salça ilave ediyorum arkadaşlar. Sonrasında biliyorsunuz 3 adet domatesimin küçük küçük doğranmış domatesim vardı. Onları ilave ettim. Tuz, toz kırmızı biber ve kekik var. Hepsi bir çay kaşığı dolusu. Çünkü köfteye de biliyorsunuz tuz kullanmıştım. İsterseniz bu aşamada siz tuzu kendi damak zevkinize göre ayarlayın. İç malzememiz piştikten sonra domatesler de şöyle bir diğer karışımla iyice pişirildikten sonra köftelerin üzerine harcı eşit miktarda dağıtıyorum, koyuyorum.
Her bir köftenin üzerine sebzeli harcı yerleştirdim. Sonra da sebzeli harcın üzerine de güzelce bolca kaşar peynirini koyuyorum arkadaşlar. Rendelenmiş olan kaşar peynirini koyuyorum. Yaklaşık bir su bardağı dolusu yeterli olacaktır. Ben bir de siz isterseniz bu aşamada salçalı sos kullanmayabilirsiniz. Direkt fırına da verebilirsiniz. Ama ben birazcık sulu olmasını istediğim için bu opsiyoneldir tamamen. Kaşarlar böyle o domatesli suyuna aktığı zaman benim daha çok hoşuma gittiği için ben bu şekilde yaptım. Ama siz dilerseniz domates, salçalı sos kullanmayabilirsiniz. Direkt fırına verebilirsiniz o şekilde. Gördüğünüz gibi fırında kaşarlar eriyip suyu birazcık böyle hafiften koyulaştığında köftemi fırından çıkarttım. Şimdi sizlere göstermek açısından bir tanesini hemen servis tabağıma almak istiyorum. Gerçekten lezzetiyle, görüntüsüyle gayet mükemmel bir ana yemek oluyor diyebilirim. Özellikle önümüz Ramazan, bu yemeği çok rahatlıkla iftar sofralarınızda yapabilirsiniz. Şimdiden umarım deneyecek olan arkadaşlarım aynı keyfi, aynı lezzeti alırlar. Ellerine, emeklerine sağlık diyorum yapacak arkadaşlarımın. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olup bildirim zilini açarsanız gelecek yeni tariflerden ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.